1, 2, 3, go. Merhaba arkadaşlar, şimdi Free Fire'dayız gördüğünüz gibi. Eş derecelerde bir tane maç yapacağız ama bu maç birazcık kısa olabilir. Hemen giriyorum o zaman arkadaşlar. Ya şu reklamlar bir bitmedi. Heh, girdim arkadaşlar. Şimdi girmelerini bekleyeceğim. Hemen girdiler arkadaşlar. Benim işte bu sayım 2'ymiş. Haklamalarım 6'ymış. Edim 0'mış. Arkadaşlar buradaki herkesten çok düşüyorum. Ya bir tane Yılmaz 47 diye bir arkadaş var. 32 tane aklaması var. Benim 6 tane var. Şu üçünden güçlü daha çok adam vurmuşum. Neyse ben de az adam vurmam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar direkt yerdekini alıp ondakini de kendime harcayabilirdim ama öyle bir şey yapmadım. Direkt kendi aklımla şey yaptım. Hadi bakalım. Oyundayız. İlk Free Fire <laughs> videomuz olacak. Gel bakayım buraya. Hey arkandayım dostum.
First blood.
Ölüyorum. Şöyle birisini indirdik arkadaşlar. Sen de geç. Tamam. Arkadaşlar biz mükemmel bir ikiliyiz. Adam dürbününü almış ya. Evet arkadaşlar bir kişiyi daha düşürdüm. Son bir kişi daha var. Hadi gel bakalım, neredesin? Arkadaşlar adım Ert <laughs> 194 600 655 bu arada. Hayır, alandan hasar yedim biraz ama %12 azaldığı için sorun yok.
Double kill.
2'de 2 yaptım. Ama adam hala ölmedi. Nerede bu adam ya? Kanki bir şeyler yap. Şarjörümü dolduracağım ama doldurdum, tamam. Az bir mermim kaldı bu arada. Çok ateş ettim. Aha aşağıda. O bende, bekle bekle.
Aşağıdakileri alıyoruz. Birader de. Alamayacağız galiba çünkü alan küçülüyor. Birader aşağı atlamaktan başka şansımız yok. Ana. Aşağı atlıyorum ben. Hem aşağı atladım. Hayır. İlk kim ölürse. Hayır, ikimiz öldük ya. Yenilgi. Hayır. Hayır, olamaz. Arkadaşlar neyse, bu eli alırız her türlü. Ben çok iyi oynuyorum. Hehehe. Şöyle yapalım. Böyle bir silah aldım. Tamam, süper. Mesafe bayağı iyi galiba bunun. Bayağı iyi bir şey. Ya yine annem geldi ya. Her yerde annem, her yerde annem video bozuyor. Neyse arkadaşlar, bu sefer bozmayacağım. Önceki videoda çektim zaten. Onda da şey oldu. Ama bu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar biraz. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, zaten orası oyun alanı değildi. Asıl eğlenceli kısmı burası şu anda. Hayır. Devrildim. Nasıl devrildim? Arkadaşlar ayva yedik. Vallahi. He, ne oldu ne oldu? Sen de devrildin. Beni iyileştiriyor. Arkadaşlar adam ya beni iyileştiriyor. Hani hemen hemen cam basıyorum arkadaşlar. Hemen cam basıyorum. Hadi cam basacağım. Adam ölmeyecek. Hayır, tek ben kaldım. Hayır. Arkadaşlar maçı da kaybedemem. Al bakayım. Hayır be. <laughs> Arkadaşlar birisini indirdim. Hatta birisini daha indirmiştim. Hayır ya. <laughs> Neyse artık çok güçlü bir silah almanın zamanı geldi. Artık arkadaşlar yeteneklerimi konuşturmanın zamanı geldi. Bu çok güçlü bir silah. Bu eli kesin alacağız.
Cihan. Cihan.
Şansları bile yok.
Cihan, bir şey soracağım.
Ya ne oluyor ya, bunlar konuşuyor.
Cihan, oyun bitince bana istek atar mısın?
Gördünüz arkadaşlar, şu anda başkalarını dinliyoruz.
Adım
Neyse. Şu anda başkalarını dinliyoruz arkadaşlar.
7.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu da kaybedemeyiz.
Oyun bitti abi.
Hayır ben seni. Hayır. Hayır, çok vurdular. Çok vurdular arkadaşlar.
Sen öldürdün adamı, ben öldürecektim. Neden öldürüyorsun ya?
Şöyle.
Vay.
Yani adam öldürme falan konu değil.
Ben kill almam lazım. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
কি করুম ভাই?
Atıyorum. Hayır, ben öleceğim.
Tamam bir adam.
Arkadaşlar şu an çok kötü durumdayız. Eve sığındım.
আমার লাইফ বেশি নাই, রিভাইভ করে লাভ নেই।
Aa, aa, geliyor.
Hayır, ölüyorum. Arkadaşlar şu an çok kötü durumdayım. Hayır, bu sefer ölmem.
Adam ben öldürdüm.
Yaşasın. Bu sefer aldık işte.
Herkes beni izliyor lan.
Neyse.
ভাই ভালো খেলছেন।
Ya bunlar bir konuşmaya kesmedi, başlayacağım şimdi. Şöyle aldık arkadaşlar. Şöyle birazcık daha şey alacağım. Tamam, full aldık.
একটু দেখতে না খেলেন ভাই, আমি তো নতুন ধরছি, আমি তো বট
Şöyle daha da yükselttik.
ভালো মতো পারি না।
Max'a geldik.
Cihan bir sürü Arap var ya.
Şöyle bir tane de bundan alalım arkadaşlar. Tamam.
ভাই আপনি কোন জায়গায় থাকেন?
Her şeyimizi maxlayamadık. Bir susun be.
Gel gel Cihan gel.
Neyse.
Peşimden gel.
Tamam. Şimdi
Cihan peşimden gel.
hala peşimden gel diyorlar. Neyse arkadaşlar. Bu seferlik katlanacağız bunlara.
আমি তো কিসমিয়া।
Şu anda hayır.
Beni öldürdüm ben.
Başını koyalım. Sen ne yaparsın lan?
Yardım.
Hayır, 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 hayır lan dedim.
Nerede?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar şu anda çok güçlü. Hayır.
Sakın bayılma ha.
Baydım ben.
Öldüm ya.
Geliyor.
Adam, iki adam burada.
Öldüm ya.
İki adam.
Şu beni canlandırabilir mi acaba?
Cihan bekle.
Aa, adam beni canlandırıyor, süper. Hayır, yine devirdim. Bu sefer öleceğim galiba. Şöyle atladım. Ve öldüm. Evet. Süper. Sadece bu kız kaldı.
Git bas. Kenara geç, git bas.
Kız da iyi oynuyor ha.
Tamam.
Ama ölür bu.
Zaten bir tane
Vallahi ölür arkadaşlar.
adama
Galiba arkadaşlar iki tane oynadık. İkisinde de başarısız olacağız.
bekle arkadaşımda şey varsa.
Çünkü bu üç kişiyi yenemez.
Double kill.
Dedim. Ama bu sefer çok iyi oynarsam belki alırız. Neyse bu sefer AVM'yi almayacağım. Yine aynı silah alacağım. Şu an 400'de bunu aldım arkadaşlar. Tam yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Paramız azaldı. Şimdi Neyse hadi bakalım.
İstek atmayı unutma.
Tamam tamam.
Hadi ya. Açıldı tamam arkadaşlar. Hadi bakalım.
Cihan, senin gerçek adın ne?
Cihan.
Ha.
Neyse hadi bakalım. Ha bir konuşup duruyorlar. Neyse boş ver, şimdi başlayacağım.
Benim de gerçek adım Salih. Adımı Yılmaz 47 diye koydum.
Ya ne yapıyorsunuz?
Bekle.
Adamlar konuşuyor arkadaşlar. Adamlar boş yere gevezelik yapmayın. Adamlar reis ya. Reis gücünde oynuyorlar.
Ölüyorum.
İyi öl.
Aa, bayıldım. Yardım et.
Ben de öldüm ki.
Bir tane adamı da öldürdüm.
Arkadaşlar o adam da benim ama öldük maalesef.
Böyle geldiler.
Ne yapacaktım?
Arkadaşlar kaybettik. <laughs> İki tane oynadık. İkisinde de başarısız olduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Acaba
Başarısızlığımız üstümüzde. Neyse iyiyiz.
ikinci ben değilim. Üçüncüyüm ya.
Neyse bakalım devam ediyorum.
Sen sonuncusun.
Tamam. Her şey yap bana. İstek at.
Neyse bakalım. Şimdi arkadaşlar bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. O zaman görüşmek üzere diyorum ve bay bay.